Sizin gençliğinizde kız erkek ilişkileri nasıldı?
Kız erkek ilişkileri yok. Şeyde köy usulü.
Nasıl?
Bahçesi varsa köyde ne yaparlar? <laughs> Onda buluşlar. Öyle kafelere falan gelemezsiniz.
E, burada nerede görüyordunuz kızları?
Kızlarla mı?
Hı.
Ee, evlerde.
Nasıl yani?
Evlerde gidersin, eve giremezsin. Eve zor girersin.
Yok sokakta, parkta, şurada, sinemada.
Sokakta yok öyle gezemezsin, parkta yok. Kız gelemez parka.
Geliyorlarmış kızlar.
Bizden sonra.
Nasıl yani? Yani siz şimdi otuz beş doğumlusunuz, kırk beş, elli beşte diyelim işte
Hı. elli beşte gelemiyordular.
gelemiyorlar mıydı?
Evet.
Yani hiç kız görmüyor muydunuz?
E lise yoktu ki.
He?
Burada lise elli dokuzda açıldı, altmış ikide mezunlarını ver.
E kızları hiç görmüyor muydunuz yani?
He?
Hiç kız görmüyor muydunuz?
Ya kızı görürsün evinde. Anasına gider böyle, sokak şimdiki gibi yok ki, şimdikiler karı koca hayatı yaşıyor. Biz, bizde şey yok, telefon var.
Sev-
Şimdi telefon var.
Sevgiliniz olmadı mı hiç?
E oldu ama e, e, nerede görüyorsun?
İşte nasıl oldu? Nerede gördüğünde oldu?
Mahallede. Pencereden görüyorsun. Eve, gir, eve girebilirsen, bahçesi varsa görürsün.
İşte nasıl konuşuyordunuz?
He?
Nasıl konuşuyordunuz? Nasıl haberleşiyordunuz?
Konuşuyor. E, işaretle.
Nasıl?
Telefon yok ki.
İşte nasıl işaretle yani?
<laughs> Ya işaret, ya ne, işaretin ne olur?
Mektup mu gönderiyordunuz? He.
E, yatak odasını biliyorsun. Sokaktaysa atarsın taşı, cama çıkarsın, ona konuşursun, eve giremezsin. Bahçede.
Camdan konuşuyor muydunuz yani camdan?
E, konuşursun zaten. Ama anası babası görmüyor. <laughs> Ne o?
İçeri alırlar mıydı?
Nerede alacaklar? <laughs> Sopayı yersin içeride. Sonra bekçiler de böyle, gece bekçileri onlara bir paket sigara alırsan seni dolaştırır der sana, ne gecesin be oğlum. <laughs> Öyle der bir bu.
Ha, hani genç sevgilisiyle konuşacaksa bekçiye sigara mı alıyordu? Gel, gelme bu tarafa diye.
Tabii ya. Tabii ya. <laughs> Tabii.
Ha.
Sen gelme buraya. <laughs> Haraç ver, vermezsen bekçi konuşturmaz seni.
Başka şansı yok, konuşma şansı.
Yok, şansı, şansı yok.
Bağlarda mağlarda.
Bağlara gidemiyorsun ki. Anası babası var. <laughs> Anası babası.
Mektup gönderme filan.
He?
Mektup gönderme.
Mektup gönderebilirsen elden gönderirsin. Postala gönderirsen yakalanırsın.
Yok post. Tabii postayla olmaz. Elden gönderiliyor mu?
<laughs> Postala gö- elden verebilirsen verirsin. Kapının altından mı atacaksın? Cama mı atacaksın? Nasıl öyle? Yani bir araya gel gelemezsin kolay.
Hiç öyle yakalananlar oluyor muydu?
E yakalanı yakalıyor bu anası babası. Sopayı da yersen yersin.
Oluyor muydu hiç?
He?
<laughs> Oluyor muydu hiç?
E oluyor ne görüyor.
Ha, hatırladığınız var mı hiç olan?
E, hatırladığımız e, mesela ben diyeyim, benim bir şeyim var.
Ben kafaya koydum gireceğim diye bu eve. Gecenin üçünde. Dedim kızın evine.
Kızın evine.
Ama kızı uyandırdım. Anası da uyanmış. Tam ben ondan açıyorum. Bir baktım anası çıktı. Baktım oğlum dedim sen buradan tüyün kururken voltanı al. Oradan hemen şu mesela burası da hemen döndüm bu kısa döndüm. Oradan gittim bir asker arkadaşımın şey memur arkadaşımın orman idaresi vardı sinemanın arkasında. Sikisler sineması. Orada arkadaşımız var. Oraya gittim. Ne o ne o? Oğlum dedim böyle böyle. Dedim gün ağardı mesaiye gene gideceğim. Bakıyorum sarıldı mı ev? Şikayetçi oldularsa bize Cürüm Meşit'le kakala içeri altı aydan sonra da memuriyete gider yani. <laughs> Baktım yok. Gittim gene geçiyorum evin önünden. Kızın ruhu diyor bana. Hadi dedim ben de. <laughs> Kızı gene yakaladım ben. O zaman çeşmelerden su alırlardı.
Hmm.
Dedim sepeti koluna herkes beni beğenmeyeni ben hiç beğenmem. Ben anam babamdan başka kimseyi tanımam. Bana eyvallah etmeyeni de eyvallah etmem mesela. Benim prensibim budur.
Çeşme başında da konuşuyordunuz yani. Gençler konuşuyordu çeşme başında.
Ha, tabii çeşme konuştuk orada. Ha.
Şey, yok, herkes yani çeşme başında sevgilisi.
E, çeşme başlarında ayarlanır su, evlerde su yok.
He.
E, kovalarla gelir. İçme suyu da, kullanma suyu da hep çeşmelerden.
O sıra beklerken konuşuyorsunuz fısır fısır.
Tabii tabii.
He. Takip ediyorsunuz çeşmeye gidecek mi?
Ama gündüz değil.
He?
Gece.
Gece.
Herkes göz görmesin, gündüz değil.
Gündüz de konuşuluyordu ama ben çocukluğumdan hatırlıyorum.
Ya sizin zamanınız başka, bizim zamanımız başka. İşte mesela orada şey başı, çeşme başı vardı.
Hacı Veli Camisi'nin orada.
Hacı Meydanı'nın öyle oralarda olur. Orası mahalle. Bizim buraları mahalle değil ki so <laughs> cadde, herkes görür gündüz.
Peki Panayır'da falan hep görüşmüyor muydunuz?
Panayır'da karşıdan karşıya.
İşaretleşiyordunuz.
İşaretleşmesi. Yani öyle şimdiki gibi kafede geleceğim bilmem ne onlar yok.
Düğünde falan, düğünlerde
E, düğünlerde karşıdan görüyorsun. <laughs> Düğünlerde yan yana gelemezsin ki.
iş gene işaretleşme falan.
İşaretle. <laughs> E şey telefon da yok. Şimdi telefonu açıyor ben geliyorum. Babası diyordu hatta telefonu şimdi şeyler var ya gene jetonlu telefonlar mı?
Hmm.
Şimdi babası da kıza, şimdi çocuk mesela Biga Spor'un önünde kontürlü telefon vardı. Şimdiki Biga Spor.
Hmm.
Şimdi çocuklar orada futbolcular konuşuyorlardı böyle. Yani anlattım e, otuz senelik mesele. O zamanlar telefonlar vardı. Şimdi çocuk diyor benim kontürüm yok ben şu numaralı şeydeyim.
Ha, sen ara beni.
E, bir saat muhabbet ediyor kızla. Kızlar çalışıyor. Kız elinde telefonun numarası var ya. Cep telefonu yok. Şey, santralı telefonlar vardı.
Onlar yeni.